bin iki yüz otuz yedi şok uygulamaya imza attılar. Çok sayıda suç unsuru malzemeyi ele geçirdiler. Isparta İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Ekipler Amirliğince kentin değişik noktalarında bin iki yüz otuz yedi şok uygulama gerçekleştirildi. Uygulamada on üç bin üç yüz yetmiş iki şahıs sorgulandı. Gerçekleştirilen uygulamalar sonucunda on altı ruhsatsız tabanca, yirmi bir kuru sıkı tabanca, on yedi ruhsatsız av tüfeği, iki yüz on tabanca mermisi, yüz on yedi kuru sıkı tabanca mermisi, elli yedi av tüfeği fişeği, on beş kesici alet, üç tarihi eser kılıç ele geçirildi. Değişik suçlardan aranma kaydı olan kırk dört şahıs da yakalanarak adli makamlara sevk edildi. İçişleri Bakanlığı koordinesinde Türkiye geneli aranan şahıslara yönelik yapılan operasyonlarda Isparta Polis Sorumluluk Bölgesi'nde kırk ekip ve yüz on emniyet personelinin katıldığı uygulamada dört bin beş yüz on üç şahsın G B T kontrolü yapıldı. Uygulama sonrasında dolandırıcılık suçundan sekiz yıl hapis cezasıyla aranan Y Y isimli şahıs, hırsızlık suçundan beş yıl yedi ay hapis cezasıyla aranan H G isimli şahıslar başta olmak üzere çeşitli suçlardan aranması olan toplam on altı şahıs yakalandı.